Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün oynadığımız oyunun adı Clash Royale. Evet, hiç ellemedim gördüğünüz gibi arkadaşlar hesaba. Ücretsiz sandıkları aç ve arkadaşlar bir şey demek istiyorum. Hiçbir şey. Aa, <laughs> Valkyrie açıldı. Her neyse arkadaşlar, bu videoyu yani Clash Royale çekmemi isteyenler de oldu, istemeyenler de oldu. Lan Pekka açıldı. Her neyse. <laughs> Buradan da güzel bir şey açılırsa. O, tamam, Pekka'yı ikinci seviye yapacağız. Yani çekmemi isteyenler oldu arkadaşlar. Ben onun için çekiyorum. Yani yoksa çekmeyecektim videosunu. Şimdi onu şuraya koy. Bu Valkür de güzel bir karakter. Bu Valkür'ü nereye koyar? Bu işe yarıyor aslında da ben kullanmıyorum arkadaşlar genelde. Onun için oraya koyacağım. Ve şurada özel şey olmuş. Ha, yok. Yani yok. Gerek yok. Şimdi bir bakalım. Burada da klan açarız isterseniz arkadaşlar. Klan açın diyen olmuş. Bu videonun altına klan açmamı isterseniz arkadaşlar söylerseniz sevinirim. Her neyse. Şimdi şu sandığı doldurmaya çalışalım arkadaşlar. Hemen bir maç bulursa güzel olacak. Sesim güzel geliyordur umarım. Hı, başladı. Şimdi bayanlar önden. <laughs> Hadi lan saldır. Ha, saldırmış. Şunu bir şöyle yapalım. Sonra bunu yapalım. Sonra bunu yapalım. Hop. Hı, o biraz zor kardeş. Tamam. Hadi okçular. Alırsınız lan. Yes. Yes yes yes. Arkadaş şunu salacağım. Biraz dolsun. Şuradan salayım. Gücümüz biraz dolsun. Valkür'ü atacağım arkadaşlar. Dol. Yani şu neydi bunun adı? Ha. Tamam. Tamam, yani bunu aldık. Her türlü. Şöyle yapalım. Hop. <laughs> Abi bu da mı kolay olacak gibi? Hani gibi gibi. İskeletler. Tamam, iskelet ordusu kadar çoğaldı iskeletler. Kazandık. Easy peasy ya. Easy ya. Tamamdır. Her türlü kazandık zaten. Bundan bir kaçış yok. Ok atamadı. Bir şey atamadı yani adam. Kardeş ne oldu lan? <laughs> Hemen şu sandığı da açalım. Yani, tabi elmas vererek açmayacağız. Şimdi şunu dolduralım arkadaşlar. 7 tane daha taç alalım, dolduralım. O sandığı da bir kez açalım değil mi arkadaşlar? Çok güzel oldu ya. Hadi bakalım saldır. Aa, bu ikinci seviye. Aa, biz de ikinci seviye olmuşuz.
Hop. Şöyle. Evet, belki taktiğim biraz tuhaf olabilir de. Yani bu rütbede böyle yani. Yapacak bir şey yok. Abi iyi saldırdı bu kuşlar. Tamam. Hadi. Hop, alan hasarı. Güzel. Ay, tamam, bu iyi çıktı lan. Bunlar iyi çıktı arkadaşlar. Ben biraz savunma yapacağım. Bu çocuk biraz biliyor. O da benim için kötü. <laughs> Ben biraz savunma yapacağım. Hadi. Saldırılı karakterler de var. Yok. Hadi lan. Aha. Lan orospu. Hadi. Lan alıyorlar. Ben oğlum. Bekle, gaza geldim. Yani hani bir şanslı. Tamam, onu fazla şey yapamayacak. Öldüremez belki de. Ha, o öldürür ama. <laughs> Bakalım. Şöyle. Hadi. Onlar temizlemesi benim için daha iyi. Aha. Alacaklar. Orayı alacaklar da. Alacak bizim şövalye miydi? İsmi neydi? Alamadı lan. Dur. Hop. <laughs> Adamla aynı düşünüyor. <laughs> Şimdi. Şuradan salacağım. Salıyorum kobrayı. Var o. Hop, bunu da. Aha, tamam. Şöyle. Hop. Hadi. Vay it, ne attı? O şeyi atmasaydı çok iyiydi. Bekle, bu belki bizi alabilir arkadaşlar. Şöyle dibine şey yapak. Ha, ona dalacaklar, doğru. Lan oğlum, sinir kaptım. Aha. Vallahi ben bunlara çok sinir kaptım arkadaşlar.
Hadi. <laughs> Lan oğlum biz sen saldırma. Strese girdim IQ. Abi. Hadi. Hadi benim PK. Hadi. PK PK. Yes, güzel. PK işi kurtardı. <laughs> Abi berabere bitti. <laughs> Ama iyi kapıştık. İyi kapıştık adamla. Elimde doğru düzgün kart yok arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hani bana küfür etmeyin. Ben bu kartlarda oynamıyorum. Normalde benim bir destem vardı. O desteğiyle beni zor yeniyorlardı. O desteği tekrardan yaparsam süper olacak. Yani az buz yaklaştık o desteğe. Şimdi cadı geldi. Bunlarla bir oyun düzenleyelim. Evet. Sen öyle atarsan ben de böyle atarım. Onu şunu atacağım. Şöyle. Tam dibine atacağım bunu. Tamam. Bombacı öldü. Bombacının ölmesini istiyordum ben zaten. Gerçekten de bombacının ölmesini istiyordum. Hop gel bakayım sen. Sen gel hele, gel gel. Sen kime saldırıyorsun lan? <laughs> Hop. Hadi. Güzel. Aldık kuleyi. Tamamdır. Bu zaten birinci seviyeymiş. Easy bu. Tamam ya, bunu aldık. Lan onu niye itiyorsunuz oraya? Tabii benim hatam o da. Hı. Tamam, güzel. Güzel. Şunun önüne bir Pekka yatak. Düşün. Sen mi alırsın Pekka mı alır? Hadi bunu bir düşün. <laughs> Ha, onu atarsan sen alırsın. <laughs> Daha vurdurtmadık arkadaşlar. Birazcık da olsun. Oklarla adamı deli edeceğim. Hı. Dur. Onun yerine şöyle. Hop. Hem geri dönüyorlar. Hem de Valkür daha güçlü ondan. Şöyle de yaparız. Yapamıyoruz. Alır o. Valkür alır. Yaparım. Bunu da yaparım. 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 Bilirsin. Hop. Hop. Tamam. Şimdi tamam aldık ya. Bu da kolay oldu. Tamam. İyi.
3'te 2. <laughs> Aslında 3'te 3 olarak diyelim de çünkü altın sandık geldi. Altın sandık güzel. Level atladıktan sonra yani şuraya geçtikten sonra altın sandığı açarım diye düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü altın sandıktan güzel şeyler çıkar. 50 yani bu üstten ne çıkarsa sevinirim ben. Balon, iskelet, dev iskelet. İsmini unuttum. Mini şey, bunların adını unuttum. Onun adını unuttum. Hadi 3 kupa. 3 kupa. Lanet olsun, yine birinci seviye, güzel. Hadi bakalım. Karşı yine birinci seviye. Alabilir miyiz? Muhtemelen alırız. Astrolojik. Ciddi misin lan? Abi. Tamam sen hali olursun da. Abi adamda şey var. Adam şanslı doğmuş. <laughs> Bizim gibi. Lan ne yapıyor bu mal? Tamamdır. Kazandık. <laughs> Abi ilk kez bir gerizekalı asıl kuleye saldırdı. Hadi. Hadi be güzelim. Hadi be güzelim. Hı. Cadıya güzelim dedim yalnız, çaktırmayın. Bunun amacı ne? Ben bir bok anlamadım. Trollünü oynuyor adam. Adam trollünü oynuyor yani, ne diyeyim. Bunu almazsak kime alalım biz? Evet. Sandıktan ne çıkacak ben onu merak ediyorum arkadaşlar. Şöyle hop. Şunu şöyle salayım. Tamam, aldık bunu da. Normal olarak aldık. Evet. Şimdi arkadaşlar sandıktan ne çıkacak onu ben merak ediyorum. Güzel bir sandık gel. Altın versene. Hadi be, gümüş verdi. Her neyse. Ben bunları video dışında açmayacağım arkadaşlar. Video içinde açacağım bunları da. Ve bunun serisinin gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ve yorum atın. Yorum. Her neyse. 2 elmas. Ya, lütfen oğlum güzel bir şey ver. Hadi. Lan son sandık. Hadi. Yani hani Valkür kullandığımız karakter. Şöyle bir level atlatalım. Hop. Şunu da bir level atlatalım. Hop. Güzel. Güzel oldu. Güzel oldu. Her neyse. Arkadaşlar tekrardan yapmayacağım. Bunu da başka bir videoda yaparız. Bu Clash Royale'in serisinin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin ve klan açmamı da istiyorsanız klan açıp da gelmeniz. Geldim arkadaşlar. Kısaca klan açmamı istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Her neyse, görüşmek üzere, bay bay.